Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle paneli karnabahar yemeği yapacağız. Fırında paneli karnabahar. Önceden hazırlamış olduğumuz yıkanmış ve parçalanmış karnabaharlarımız ve gördüğünüz gibi içerisinde yumurta, pane harcı ve süt bulunan, süt kıvamı arttırıyor. Süt bu işin püf noktasıdır. Kıvamı arttırıyor, yoğunluğunu azaltıyor, akışkanlığını arttırıyor ve bunların sarmasını, daha iyi sarmasına yol açıyor. Çünkü daha iyi sarmıyor <laughs> süt olmayınca. Ee, yağlı kağıdımızı tepsiye seriyoruz. Yağlı kağıdımızı serdiğimiz için yağ koymamıza gerek yok. Örnek olarak bir tane gösteriyorum. Şu şekilde batırıyorsunuz, buluyorsunuz. Gayet de oldu. Mis gibi oldu. Sonra bu da işin püf noktalarından biri. Tepsiye şu şekilde diziyorsunuz. Bu işlemi bütün karnabaharlar, burada gördüğünüz parçalanmış bütün karnabaharlar bitene kadar yapıyorsunuz. Ardından önceden ısıtılmış yüz seksen derecede ya da iki yüz fark etmez. Önceden ısıtılmış fırınımıza koyuyoruz. Ama bu işlem bir <laughs> yarım saat sürecek. Burada çok fazla karnabahar var çünkü.
Durdururuz orada.
Burada durdurabiliriz videoyu, evet. Evet arkadaşlar, e, pane harcımıza yeteri kadar süt koymadığımız için bir yerden sonra, aslında yeteri kadar koysanız bile bir yerden sonra akışkanlığı azalıyor ve pane üzerinde bu şekilde gördüğünüz gibi katmanlar oluşuyor. Bu da pişmede sıkıntılar oluşabilir. Az da ol-, olması yanlış olur, fazla olması da yanlış olur. O yüzden birazcık süt ekliyoruz. Aşçı yamağımız sütümüzü ekliyor. Yeter kızım. Teşekkür ederim.
Master.
Şimdi bunu elimizle değil, <laughs> şuradaki çatalla karıştırıyoruz. <laughs> Elimle karıştıracak mı?
Ama
Süt sanki fazla oldu. İyice karıştırıyoruz ki süt fazla olmasın. Diğer yönde karıştırıyoruz. Bu yönde karıştırıyoruz. Her yönde karıştırıyoruz. Süt sanki biraz fazla oldu. Devam ediyoruz şey yapmaya. Çünkü hala bitmedi bu. Bu işlem birazcık uzun sürebiliyor. on dakika, on beş dakika. Arkadaşlarınız oyalıyorsa yirmi dakika.
Evet arkadaşlar, paneli tepsimiz hazır. Şimdi bunu fırına koyuyoruz. Fırınımız önceden ısıtıldı. Şimdi bunu nereye koysam? Mesela şöyle bir alta koysak daha iyi. Bir alt dolu. O yüzden önce <laughs> tepsiyi çıkarıyoruz içindeki elini. Teşekkür ederim kızım. Dur tuz koyalım ya, bekliyorum. Tuz ver. Ya bizim pane harcımız az geldi. <laughs> O yüzden tuz koyuyoruz. Ne olur ne olmaz.
Baharat.
Normalde aldığınız pane harcının arkasını kontrol edin. Genellikle onun içerisinde tuz oluyor zaten. Ekstra tuz koyup da anasına sikmeyin şeyi.
Baharat.
Evet, baharat koyalım. Artık yapmışken bu bize özgü pane harcı oldu. Arap usulü. Birazcık karabiber. Birazcık da pul biber alabilir miyim? Toz biber olsa daha iyi olur ama toz biberimiz yok. Pul biber.
Buyurun hocam.
Bir saniye. Al bakayım. Bu yemek çok besleyici, sağlıklı, hafif ayrıca. Çünkü kızartılmıyor, fırınlanıyor yani. Fırınlanan yemek hafiftir. Ee, ayrıca karnabahar sağlıklı. Brokoli gibi bir şey. Ve lezzetli. Tavuk gibi oluyor tadı ayrıca. <laughs> Yani karnabahar sevmiyorsanız tavuk yediğinizi hayal edebilirsiniz. Fakir tavuğu. Gerçi bir karnabahar aldık. <laughs> Tavuktan daha pahalı amına koyayım. Neyse yeter bu kadar baharat. Acı olacak, haberiniz olsun. Oradan gülüyorsunuz ama.
Acıya gülüyoruz, evet.
Evet, iki yüz dereceye yüz seksen derece arası bir şey yapabilirsiniz. Sonra çok güzel oluyor.
Kaç dakika bekleyecek hocam?
Ya işte bir tane tadım. <laughs> Yarım saat sonra bir tane tadım. Tamam, bu kadar. Kapat videoyu.